Çin'den yapay zeka alanında ChatGPT'ye bir darbe daha geldi. DeepSeek ile çığır açan Çin şimdi de yapay zeka ile video üretmede yeni bir teknolojiyle geliyor ve sonuçlar inanılmaz. TikTok'un çatı şirketi ByteDance, OmniHuman-1 adlı bir yapay zeka modelini duyurdu. Bu model sadece bir görsel veya metin girdisi alıp insanları konuşurken, dans ederken, şarkı söylerken ya da müzik aleti çalarken gösterebilen videolar üretiyor. OmniHuman-1 video üretiminde insan hareketlerini, konuşmalarını ve jestlerini gerçeğe oldukça yakın bir şekilde taklit edebilen çok modlu bir yapay zeka modeli. Bu model ister bir portre fotoğrafı, ister tam vücut görseli olsun, doğal hareketler ve gerçekçi ifadeler üretebiliyor. Bu teknoloji OpenAI'ın geçtiğimiz Aralık ayında tanıttığı Sora modeline doğrudan rakip olarak görülüyor. OmniHuman tarafından yayınlanan örnekler gerçeğinden ayırt edilemeyecek kadar kaliteli videolar üretebildiğini gösteriyor. Henüz deneme aşamasında ve halka açılmış değil, ancak açıldığında yapay zeka ile video üretmede yeni bir dönem başlatabilir. Elbette bu tür gelişmiş yapay zeka teknolojileri etik ve güvenlik kaygılarını da beraberinde getiriyor. Uzmanlar bu tür yapay zeka modellerinin sahte içeriklerin üretimini kolaylaştıracağına dikkat çekiyor ve bu teknolojilerin geliştirilmesi ve kullanımının sıkı bir şekilde denetlenmesi gerektiğini söylüyor. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Gerçeğinden ayırt edilemeyecek kadar gerçekçi yapay zeka videoları bir tehdit mi, yoksa içerik dünyasında yeni bir çığır açabilir mi? Yorumlarınızı bekliyorum.